Şimdi efendim, ben namaz kıldım, oruç tuttum, bilmem ne ettim, ettim, ettim. Bunların her biri bir vasıtadır. Yani araçtır. Gaye değildir. Bu araç ne maksatladır? Seni vasıl ilallah yapmaya vasıtadır. Yani Allah'a ulaştırmaya vasıtadır. Allah'a ulaştırmak demek, efendim, haşa Allah Azze ve Celle filan yerdedir, oraya vardırmak demek değildir. Ya nedir? Allah'ın istediği bir kul olmaktır. Allah'ın istediği bir kul olmaktır. Allah'ın ikram yeri cennettir. Allah cennette görülecektir. Çünkü Allah Resulü öyle diyor. Burada da konuşulacak çok şey var da orayı kapattık. Maksat cennete girebilmektir. Bunu söylüyorum. Cennete girdiğim, baktım ki herifler dövüş ediyorlar, sövüyorlar, cinayet. Böyle şey olmaz ya. Böyle şey olmaz. Yalan söylüyorlar, sahte. Böyle şey olmaz efendim. Allah ayetinde onların birbirlerine hitabı selamdır diyor. Selam kelimesi sadece selama ait değil. Yani güzel şeylerdir, sözlerdir. Kardeşim, canım, bir şeyler diye bir şeyler söylemektir. Sen şimdiden böyle olman lazım. Böyle olman lazım. Böyle olmak için de eskilerin tabiriyle dokuz fırın ekmeği yemen lazım. Sen ufak bir meseleden ooo bilmem ne bilmem ne. Değil mi efendiler? <clears throat> Efendim, ben öyle yapıyorum ama mesela İsmail de öyle yapıyor. Yok efendi, öyle kıyas yok. Halbuki İsmail işte şöyle alim, böyle alim. Öyle bir kıyas yok.
Ancak senin kıyasın Allah Resulü'yledir. Mesela senin yaptığın o fiili Allah Resulü de yapıyorsa mesele yok. Yapmıyor ya. Yapmıyor ya. Sonra Allah Resulü tevazu ediyor. Ve herkesle helallaşıyor. Bunu söyledim, söyledim, siz de duydunuz. Mesela ne diyor? Benim kimde hakkım varsa hakkım helal olsun. Ama kimin bende hakkı varsa gelsin alsın diyor. Senin ağzından hakkını helal et lafı çıkıyor mu? Yok. Çünkü ben haklıyım ya. Neden olsun? Sonra ben neden ondan böyle bir şey dileyim? Benim nazarımda o aşağı adamdır. Etme eyleme ya. Allah rahmet eylesin, bir meczup gelirdi. Lan dayı kimin ne olduğu köprünün başında belli olur. Nedir köprünün başı? Sırat Köprüsü. Köprüden geçiyorsun. Kimisi böyle sürüne sürüne, kimisi hızlı, kimisi bilmem ne, kimisi de orada çengeller var, hemen onu çekiyor aşağıya. Herkes cehenneme uğrayacak. Bunu ulema nasıl tevil ediyor? Çünkü diyorlar, mahşer, burası cennet diyorlar. Efendim, burası da cehennem diyorlar. Köprü bunun üzerinde diyorlar. Oradan geçeceksin diyorlar. İşte tehlike orada, aşağıya yuvarlanırsın. Sonra cehennem öyle bir şey ki, efendim, onun ateşinin yetmiş rahmet deryasına daldırılıp gö- dünyaya gönderildiği bir ateş. Düşün ki dünyadaki ateşler ne kadar sana ızdırap veriyor. Sen nasıl dayanırsın? Efendim o şöyleymiş böyleyim, tamam. O ateşin içine gel, girdin mi bir bakma kül oluyorsun. Fakat tekrar diriliyorsun. Tekrar, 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 yani ızdırap devamlı olsun. Nasıl dayanırsın sen buna?
Evet, bu mevzuda çok şeyler söylenebilir. Onun için şimdiden hazır ol. Şimdiden affedici ol. Helallaş.